Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün yay burçlarımızın, Güneş burcu yay, yükseleni yay, ay burcu yay olan 2 ve 8 Nisan arasında önce enerjinize, sonra da sürecinize, durumunuza ne gibi olaylar karşınıza çıkacak. Bunun açılımını yapalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki açılımımız, okumamız bitene kadar hemen başlayalım. Yay burçlarımızın enerjileri bu hafta ne gibi bir enerjiye sahip olacaksınız? Başlıyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Yay burçları mücadelede, çok mücadele edeceğiniz bir hafta içine giriyorsunuz. Hırslanacaksınız. Öfkenizle, kendi öfkenizle savaşacaksınız. Yay burçları bir şeye öfkelenmişsiniz. Bu öfkenize yenik düşmemek adına savaşacağınız yoğun tutku içinde ve cinsellik istediğiniz bir süreç. Eril enerjiniz de çok fazla yükselmiş. Mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar, inançlar o kadar güzel bir haftaya giriyor ki yaylar. Şans, fırsat, popülerlik, yıldızının parlaması, güç ve istikrarla ilerleyeceğiniz, bağlanma, bir kişiye bağlanıyorsunuz ve buna arzu duyuyorsunuz. Sevgide verimlilik ve cinsellik. Mükemmel bir denge, uyumu isteyen ruhlar, birliğe ihtiyaç duyan yay burçlarımız mevcut. Taviz vermemek istiyorsunuz yine de kendinizden. Takdir topluyorsunuz. Saygınlık kazanacağınız bir enerji olacak. Tahammül seviyenizi artık koruyacaksınız. Böyle bir enerji içinde olacak yay burçlarımız. Yay burçlarımız müthiş geldi yani. Çok mücadele, hırs içinde olacaksınız. Bir takım öfkeniz olacak. Savaşacaksınız. Yoğun tutku içindesiniz. Bir cinsellik istiyorsunuz. Yani cinsellik istiyorsunuz partnerinizle. Libido artışı yaşıyorsunuz. Yaylar libido artışı ve eril enerjiler tavan. Mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar, inançlara gelen yaylarımız şans, fırsat, popülerlik, yıldızınızın parlaması, güçlenip ve istikrarla ilerleyeceğiniz bir hafta enerjisi içindesiniz. Wow! Yaylara ne olmuş bu hafta böyle? Devam edin yaylar bu şekilde. Yaylar bu hafta çok cinsellik istiyorsunuz. Mükemmel bir ilişki istiyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi artık ya da yeni bir kişi bilemiyorum. Bakacağız şimdi. Böyle bir enerjidesiniz. Ama yine de bu kadar isteğinize rağmen karşı tarafa taviz vermek istemiyorsunuz. O da mevcut. Akıllıca davranıyorsunuz.
Evet, harekete geçiyorsunuz. Siz bir harekete geçeceksiniz. Hareketli bir sürece geçeceksiniz. Ateş grubundansınız ne de olsa. Kanlar şey gibi böyle çok hareketli. Kan kaynıyor derler ya kanınız. Yayların bu hafta kanı resmen kaynıyor fokur fokur. Durdukları yerde duramıyor yaylar bu hafta. Güzellikler yaylarda bu hafta. Evet arkadaşlar, hareketlilik istiyorsunuz bu hafta. Olayları aniden ve hızlıca sonuç vermesini istiyorsunuz. Önemli bir konuşma yapacaksınız. Bir kişi olabilir, partneriniz olabilir, iş yerinizde kariyeriniz odaklı olabilir, maddiyatınızla ilgili bir konuşma olabilir. Ama geçmişinizi bırakırsanız bu durum sizi geçmişi bırakır, bu durum sizi geliştirecek, zaman bütün yaralarınızı saracak. Eğer geçmişinizi bırakır iseniz bıraktığınız bu geçmişiniz sizi geliştirecek ve zaman bütün yaralarınızı saracak. Eğer yaralı yaylarımız varsa kendinize ve sevdiklerinize iyi bakacağınız, iyi düşünüp iyi olaylar olacağını, her şeyi daha güzelleştirme yeteneğine sahip olan yaylarımız pratik ve akıllıca ilerleyeceği bir haftaya giriyorsunuz. Evet, güvenebilir bir kişi, bir durum, bir olayınız var. Neyse bu olay, durum, kişi nelerse arkadaşlar ona güvenebilirsiniz dedi kartlarımız. Aynı anda pek çok iş yapacak yay burçlarımız var. Yorulacaklar bu hafta. İşte, kariyerinde, maddiyatta, evde, partneriyle çok fazla yorulacağı bir hafta sürecine giriyorsunuz. Yaratıcı tutkularınızın peşine gideceksiniz. Bu hafta yaylar çok tutkulu, çok fazla cinsellik istiyor, tutkulu eriller, eril enerjileri tavan, libido yapmış. Dişillerin dişil enerjileri libido yapmış resmen. Tebrikler, harika bir iş çıkaracaksınız bu hafta. Bir sonraki projeye geçme zamanınızın geldiğini, ödüllerinizin artık alacaksınız. Eğer ki okuyan yaylar burs kazanabilirsiniz. Çalışan yaylar bir terfi alabilir bu hafta ya da maaşınıza bir zam gelebileceğini söyledi. Tebrikler, harika bir iş çıkardınız. Bir sonraki projeye geçme zamanınızın geldiğini, ödüllerinizin artık alacağınız bir hafta bursluluk kazanabilir veya terfi alabileceğiniz bir hafta içindesiniz dedi yaylarımıza kartlarımız arkadaşlar. Devam edelim. Wow, yaylar bu hafta dediğim gibi kanları kaynıyor. Durdukları yerde duramıyorlar. Evet, şifalanıyor yaylar bu hafta. Oo, teklif geliyor yaylara.
Bu kişi sizi çok merak ediyor. Yaylar ne ya bu? Dörttür tutku kartı çıkıyor. Romantizm. Yok ya, yaylar bu hafta aşkta doruk yapıyorlar. Buram buram aşk kokuyor yay burçları. Ama teklif geliyor size. Şöyle bakar mısınız? Alyans, şifalanıyorsunuz. Tutku, romantizm, merak. Wow. İyileşme dönemine giren sizler kötü günler bitiyor artık. Sona eriyor. Ruhsal bir şifalanma, kalbinizdeki yaraları şifa bulacağı bir hafta sürecine girdiniz. Çaresiz kalan durumlara derman arayışında olan yay burçlarımız ilişkinizi daha üst bir mertebeye taşıyacağınızı, evlilik planları veya hayatınızı buna göre şekillendiren yaylarımız mevcut. Bazen ise mevcut bir evliliğinizin gündemde olması, evliliğinizde bir takım problem sorunlar varsa bunları artık uzlaşma, koruma ve kollama sürecinde olduğunuzu, aklınıza takılan bir takım durumlar ve meseleler var. Bir kişi ya da bir durumu çok merak ediyorsunuz. Öğrenmek istedikleriniz uğrunda gizli gizli araştıran sizler, cinsel çekiminiz yükselmiş bir ilişki biçimi yaşamak istiyor ya da yaşıyorsunuz. Çok arzuluyorsunuz aklınızdaki partnerinizi. Güçlü bir isteğe sahipsiniz ona karşı. Aşkınızı, tutkunuzu, şehvet ve ihtiraslı yaşamak istediğiniz, yaşayacağınız bir hafta. Wow. Duygusal paylaşımlar yaşayacaksınız bu kişiyle. Şuna bakar mısınız? Sarılıyorsunuz. Kalpler akıyor, böyle kalpler dolmuş taşmış. Tutkulusunuz zaten. Daha ne çıksın bu yaylar? Hep tutku, hep aşkla çıktı neredeyse. Ama kariyerinizde de bir yükseliş, bir bursluluk kazanabileceğinizi de söyledi. Duygusal paylaşımlar, romantik anlar çok fazla istiyorsunuz. Bu hafta da yaşayacağınız bir hafta içine gireceksiniz. Karşılıklı yoğun aşk ve tutku var sizde arkadaşlar. Partnerinizle de yoğun aşk ve tutku dolu bir hafta içinde geçeceksiniz. Haftayı delip geçeceksiniz ya yaylar. Duygularla hareket edeceğiniz, duygularınız tavan olmuş, duygularınızla hareket edeceksiniz. Partnerinizle çok olumlu ve güzel, aşk kokulu, aşk dolu bir hafta içine giren yaylarımız mevcut. Her anlamda bu hafta, bu haftanın içinden geçeceksiniz. Aşkınızı dolu dolu yaşayacaksınız partnerinizle. Her anlamda.
Her anlamda dolu dolu yaşayacaksınız bu partnerinizle yay burçlarımız. Rumi'miz ne diyecek yaylara? Rumi sen de mi tutku cinsellik söyleyeceksin <laughs> yoksa yay burçlarına? Geliyor işte. Geliyor işte bu partneriniz. Tutku çalıştırdığınız. Bu kişiyle aşkı, tutkuyu, şehvet ve ihtirasla yaşayacak olduğunuz kişi geliyor yani. Kadehlerin suvarisi. Daha ne olsun? Yani Rumi bile dedi yani. Geliyor dedi yani. Geliyor. Tutkulu, arzulu geliyor dedi. Amacınıza ulaştığınızda ve güzellikler yaşadığınızı kutlayın artık. Amacınıza ulaşıyorsunuz ve güzellikler yaşayacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Bunu kutlayın dedi kartlarımız. Allah baldan bir ev inşa etmiş, içinde araya bilgi kapısını açar. Wow. Bu aşk çok güzel sizin. O kadar güzel yani bal sürmüş yani Allah böyle bal sürmüş bu aşka, bu ilişkiye. Mum niye söndü mum? Mumum bile bitti ya. Sıfır yaktığım mum bile bitti. Dayanamadı. Bize dayanamadı yani. Bizim <laughs> açılımlarımıza dayanamadı mumum bile. Yan ne olur yan. Ey aşıklar! Of! Dünyayı terk etme. Zamanı cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Wow! Yaylar hayırdır bu hafta ne oluyor size yaylar? Hep aşk, hep tutku, hep ihtiras. Bana gelsin. Artık geliyor ya. Şey geliyor. Şövalyeniz geliyor. Kadehlerin şövalyesi geliyor arkadaşlar. Duygularını da eline almış. Sizin kapınızı bu hafta çalacak. Duygusal anlamda sizinle bir kavuşma, bir görüşme, tutkulu, arzulu bir şekilde bir hafta geçireceksiniz bu kişi. Seni arayan alıcını ara dedi. Sizin aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizinle görüşüp konuşmak istiyor. Siz de bu kişiyle görüşüp konuşacağınız bir hafta içindesiniz yay burçlarımız. Çok güzel çıktı sizin bu hafta. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.